Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte ve yanımda qu3 ile birlikte silah saklambacı serimizi Graveyard mı? Neydi lan burası? Dog neydi?
Ha ben de hatırlamıyorum ki.
Q? Dogtown sanırım burası. Graveyard değil, Dogtown'da saklayacağız arkadaşlar. Q alanı biliyor. Ben de alanı biliyorum. Bakalım ne olacak. Bu arada bunlarda CS yazıyormuş. Bak ben bunu görmemiştim. Bunun üstünde CS.
Ağzına sıçayım.
Half-Life, Half-Life. Bak bunlarda full CS yazıyormuş arkadaşlar.
Ağzına sıçayım. Gel beni öldür.
Ne oldu?
Ya da gel almayı dene bir gel gel.
Al silah, sakla.
Sakladım da yani bir sıkıntımız var.
Al bunu sakla, al. Evet arkadaşlar, burada video ufacık bölüyorum çünkü biliyorsunuz ki kanalda böyle bir güzelliğin çekilişi vardı. Desert Eagle hak etmez. Gelin sizlerle birlikte hemen bu Deagle'ın çekilişinin sonucunu açıklayayım. Çekilişin yapılabiliyor. Sağ tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyala diyorum. Ardından klasik sitemize gidiyorum. Klasik sitemiz yokmuş. Hemen şöyle açalım arkadaşlar sizlerin göz önünde pickwinner.co sitemize giriyoruz. Videomuzun linkini yapıştırıyoruz. Ve kazanan Fahrenheit C Q ne oynamış be? Q gerçekten ayıp. Oynamadı bence. Ben buna katılmıyorum. Fahrenheit C, sen bunu kazandın. Discord'dan bana ulaş, yerimin senin olduğunu doğrulayma, sana bu güzelliği teslim edeyim. Ama arkadaşlar bu güzelliği kazanamadığınız için üzülmeyin. Çünkü sizlere yine mükemmel bir çekilişim var. Ölüler Günü Muertos. Şöyle bak, burada da çok güzel bir tane sticker'ı var. Görevde kullanılmış 0.19 slot. Bunun çekilişine katılmak için yapmanız gereken şeyler yine her videodaki ve çekilişteki gibi aynı. Videoyu beğeniyorsunuz. Videoyla alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Hepsi bu kadar. O zaman artık videomuza devam edelim. Bir de ana kanalıma abone olun he. Ana kanala abone olmayı unutmayın. Al bunu sakla.
İyi tamam ver. Abi orada dikkat et ya map birazcık şey.
Burada map silah çok kaybolabiliyor. Evet. Yaraktan. En doğru terim o.
Benimki yok olmadı. Benimki şey oldu. Bir yere girdi bir daha çıkmıyor oradan.
Bu arada arkadaşlar bu bıçağı da ana kanalda çıkarttım. O video bundan önce yayınlanmıştır. Yani bir gidin bakın yani nasıl bıçak çıkmış seks. Gidin bakın yani.
<laughs> Ne anlatıyorsun oğlum? Bana azıcık bir süre versene.
Bu da G-Man.
Bir şey deniyorum.
Adam buraya G-Man koymuş. Vallahi 20 saniyem var.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi oldu.
Geldim. Hadi bakalım nerede?
Gel.
Bu arada kazanan 3 tane kasa açıyor arkadaşlar.
Oğlum bu da alınıyormuş lan.
Geçen videoda hadi bakayım.
Buradan alınıyormuş oğlum. Şu köşe aşağısına atmış. Şunun arkasına atmış. Alınıyormuş. Neyse diğerini saklamış onu.
Atsana bakayım bir daha.
Bak şuraya at. Vurma ama bak. Dur çıkayım. Bak şöyle aşağı doğru attım işte. Ama bir daha alamadım yukarıdan aşağıdan.
Silah buldum. Silah buldum. Silah buldum.
Ya hayır oğlum abartma ya. Ama ya hadi şımarma ama.
<laughs>
Süren gidiyor. Süren gidiyor oğlum. <laughs> Bana vuracaksın sandım ama.
Bakıyorum oğlum, bakıyorum.
Bu arada senin yer birazcık daha zor gibi ya.
Ya sen piç gibi falan saklıyorsun oğlum ya.
<laughs> Sen şeyi biliyor musun? Cıvıksın videosunda, CBX'in videosunda yukarı attığımı.
Yukarı attıysan zaten sayılmıyor.
Yo yukarı attıysam alınabildiği sürece sayılıyor her yer.
Yok.
Sayılıyor ağlama ya.
Nereye sakladın? Hiç.
Ben de bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Unuttum. Ama bulursun ya.
Ya yalancı. Yalan bedava ya.
Aynen aynen.
Parayla değil ya. Yok bulamadım. Pes. Nerede?
Bulamadın mı? Gel. Çok yaklaştım bir yere, altıma sıçtım. Şuradaydı. Şunun altındaydı.
Hani oğlum neredeydi? Göremedim ki.
Şunun içindeydi ya.
Göstermedin ki. Ben senin onu SV çiz komutuyla almadığını nereden bileyim?
Şuradaydı şuradaydı. Ya elime skin de verdim. Aynen dostum.
Allah Allah. Tamam saklıyorum. İzle.
Tamam sakla. Ben de güzel bir yerler arayayım. Şuradan girip yok oldun. Düşsene şuradan. Lan harbi yok oluyormuş.
Buraya atınca yok oldu silahım.
Abi bu map çok kötü ya. Niye bunu seçtik ki?
Evet. Evet. Çok kötü bir map'miş.
Saklayacak bir yer yok. Üstüne üstlük her yerden yok oluyor silahım. Daha demin kanalizasyon gibi bir yere attım.
Son silah hakkım ya. <laughs> Bunu da yok edersen sıçtım. 3 tane silah aldım bilerek.
Kaç tane attın oğlum?
3 tane silah aldım <laughs> bilerek.
Oo. <laughs>
Yani kaybolacağı belli çünkü map çok amatör bir map arkadaşlar. Yani belli, yapılışından belli yani map çok amatör. Yani çok kötü bir map ya bence.
Bana da birden fazla hak ver bari, iki tane ya.
Evet arkadaşlar, burada video yine SkinsVip ve SkinsVIP'de 2 adet mükemmel çekilişimiz var. aludhx CS koduyla. Bir tanesi Steel Delta Factory'nin 3 dolar. 6 gün sonra açıklanacak. Hiçbir yatırım şartı yok arkadaşlar. Sadece aludhx CS koduyla önceden veya yeni siteye kayıt olmanız yeterli. Join Now'a bastığınızda katılıyorsunuz. Bilginiz olsun. Hiçbir yatırım şartı yok. 6 gün sonra açıklanacak otomatik. Bir tane daha çekilişimiz var. Desert Eagle Crimson Web Minimal Wear. Bu görmüş olduğunuz güzelliği sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Bunun yatırım şartı bulunmakta. 10 dolar yatırım şartlı. 10 kişi yatırım yaptığında direktman açıklanacak. 10 atıp direktman 30 alma ihtimaliniz bile var. Şansa dayalı olarak. Gayet güzel, gayet mantıklı. Bu şekilde katılmayı unutmayın arkadaşlar. Click to join'e basmanıza gerek yok. aludhx CS koduyla önceden veya yeni siteye kayıt olmanız yeterli. Ardından 10 dolar yatırdığınızda şu tarihten sonra bilginiz olsun. Direktman açıklanacak. 20 günlük bir çekiliş 20 gün sonra direktman sonuçlanacak. Bitecek yani. Gel sakladım.
Sakladın mı? Geliyorum.
Bu arada benim alanı büyütüyorum Q ya, haberin olsun. Artık şurası da var. Bak buradan içeriye doğru da burası da var yani, artık haberin olsun.
Tamam. Niye beğenemedin mi alanını?
Çünkü yok, hiçbir şey yok. Hiçbir yere atamıyorsun orada.
Tamam benimki de birazcık büyüsün ya birazdan.
İmkanı yok.
Benimki de çok
Senin alanın yeterli oğlum. Senin alanın yeterli.
Neresi yeterli ya?
Burada hiçbir yere atamıyorsun.
Ay pardon.
Yani hiçbir yere gitmiyor.
Aa, burada Broken Fang yazıyormuş lan.
Şunların arasına sokmamışsındır değil mi? O kadar uğraşmamışsındır herhalde.
Soktum ya, soktum.
Soktun mu? Aha bu ne?
Silah siliniyor.
Buldum.
O değil, o değil işte sakladım. Siliniyor.
<laughs> Oğlum nasıl bu değil ya?
3 tane attım ya. Nasıl aldın oğlum onu? Alınmıyordu. Demek ki bu kutuların arkası boş utility olarak geçiyor.
Anlıyormuş oğlum demek ki.
Boş alan olarak geçiyor demek ki bu kutuların arkası.
Muhtemelen.
Çünkü kutunun içi bak şuraya doğru, şunun arkasına doğru da attım bir tane.
Çekil oğlum önünden, şimdi seni bıçaklayacağım.
Onu alabileceğim bakalım.
Nerede?
İşte yok oluyor silah. <laughs> Nerede ben de bilmiyorum. Yok yani, anladın mı?
Kanka daha nereye atmış olabilirsin ya?
Son 15 saniye.
Nasıl 15 saniye?
Tabii oğlum çok vakit geçti. 2 dakikadır arıyorsun.
Buranın üstüne atılmıyor değil mi? Utility dediğine göre üstlerine atılmıyordur herhalde. Bu ne?
Saymam bunu. Bunu saymam. 15 saniyem bitti. Bunu saymıyorum.
Ya oha abi yine hakkımı yiyorsun.
Yok. Geçen de böyle yaptın.
İki videodur.
Geçen de böyle yaptın. Bunu saymıyorum. Yok.
Hayır ağlama.
1-1.
Sayıyoruz abi.
1-1. 1-1. Hayır, bunu saymıyorum.
Ya ağlama.
1-1.
Abi yorumlarda buluşalım. Tamam yoruma göre karar verelim mi?
Hayır. Bu kanal benim değil mi?
Ağlama ya. Al götüne gir. Abi yine iyi bak yorumlarında göreceksin.
Hadi sendeyiz.
Q'nun hakkıydı, Q'nun hakkı. Ben anlamam abicim. O benim hakkımdı yani. Ben onu buldum 15 saniye. Sen ağlıyorsun şu an. O zaman ben diyeceğim 3 saniye diyeceğim.
Hayır, süren bitmişti.
Bitti diyeceğim bundan sonra. Bekle sen.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok. Kanal benim. Bu kanalda kararları ben veririm.
Aynen öyle. Play videosu çekmeye başlayacağım ve gideceğim seni zorbalayacağım bütün play videolarında beklesin. Bu arada sen yakında değilsin değil mi? Sesimi duymuyorsun.
Yok ya, yakında değilim.
İyi.
Hazır mısın?
Değilim. Bir tane daha deneyeceğim. Ne yapıyorsun? Amına.
<laughs> Hayır hayır. Yaşanmadı, öyle bir şey yok.
Oğlum ya bana haksızlık yapıyor ya. Ben burada bir tane yer buldum.
Ne haksızlığı oğlum?
O da bok yoluna gitti şimdi kanka ya.
Aa, silah yok mu oldu?
Hayır.
Geliyorum artık ya, süren bitti.
Artık yok oldu. Artık yok oldu. Ya da şunu dene ya. Dur diğerini dene.
Tamam.
Tamam tamam. Ara ara. Onu ara. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır arayacaksın. Arayacaksın sakladım. Oğlum arayacaksın sakladım.
Tamam tamam. <laughs> Tamam. Nereye sakladın?
Allah Allah.
Ya bak.
Amına koydum. <laughs>
2-1.
Tamam bu o zaten alınmıyordu. Boş ver ya. 2-1 mi?
2-1. AWP saklıyorum.
Sen mi ikisi?
Evet, ben 2'yim.
Oho.
AWP saklıyorum.
Neyse ben de yer arayayım ya. <laughs> AWP'yi orada nereye saklayacaksın? Ben burada nereye saklayacağım asla AWP'yi?
Bunu sen bileceksin kardeş. Ben 5 tane kasamı alırım.
5 mi?
5 değil mi?
Ne 5 abi? 3 ya.
5 5 artık.
Ya abiciğim.
Param yok param. Saklayacak bir tane bu yer buldum en azından.
Hadi bunu bul, ne istiyorsan vereceğim sana hadi. Hadi. Bunu bul.
Harbi mi?
Bunu bul, video bitiyor. 10 tane kasa veriyorum sana hadi. Bunu bul. 10 tane kasa.
10 tane.
10 tane kasa. Aç aç bitmeyecek hadi.
Alanın nereden nereye kadar senin? Onu bir söyle bana.
Alanım aynı. Demin gösterdim, hatırlayacaktın. O kadar ipucu yok.
Hemen.
Süren başladı. 58 saniyen var.
Bura vardı inşallah.
58 saniyen var.
Orada yok herhalde.
Beni vurma yok yanlışlıkla.
Dur çekil. Çekil.
Saymıyorum. Yok abi ya sen hile yapıyorsun. Bunun başka bir açıklaması yok.
Hı.
Oraya niye baktın yarım saat?
Hı.
Niye baktın oraya yarım saat?
Abicim çünkü map bug'lı bir map.
Sakla AWP'ni.
Bak daha demin benim silahım. Gel buraya.
Sakla AWP'ni.
Gel buraya sana açıklayacağım.
Sakla AWP'ni. AWP'ni sakla. Hayır. AWP'ni sakla.
Ben bu kadar ağlak bir insan görmedim abi ya.
Hileci ya. Oyun bozan ya. Oyun bozan ya. Oyun bozan.
Önceki videoda da bana hile dedin.
Hilesin.
Tamam gel ara. Hadi öylesine bir yere sakladım, gel ara.
İfşa. Huş.
Buraya sakla. <gasps> Lan buraya keşke saklasaymışım lan. Oğlum.
Nereye sakladın? Hadi bakayım.
Şuraya keşke saklasaymışım. Şuralara. Bunların köşelerini unutmuşum. Oğlum ne vuruyor mal mısın?
Seni vurmadım. <laughs> Seni vurmadım.
Aha.
Hayır. Silah vurdum.
Allah Allah.
Kolaydı. Kasalarımı at. Evet arkadaşlar, son videoda biliyorsunuz ki Q'ya birazcık ayıp ettik. Ayıp ettiğim için de siz de Q'ya dediniz ki abi ayıp hakkını yediniz falan filan. Bu videoda da birazcık trolledim. Ona 10 tane kasa hediye ediyorum.
Enayi kasalarını aldım. Şöyle ilk enayi kasamızdan başlayalım bir enayi kasamızdan.
Bir de konuşabilse neler neler anlatacak. Her like Q'ya bir engelli maaşı.
Ne? Ha, neyi söyleyememişim? Konuş bakayım. Abi bu ne?
Yok kardeşim.
Başlangıcımız kötü oldu yalnız. Bu iyi değil.
Peki kasa tercihin niye CS20 kasası oldu?
Çok basit bir seçeneği sebebi var. Konuşamadım. Bak bir sefer konuşamadım harbi. Bu.
<laughs> Dedim zaten konuşamadım.
Tek sebebi bu.
50 dolar bu, alayım sana bir tane, sus bir daha konuşma ne olur.
Başka hiçbir sebebi yok. Kasaları alacağımıza bunu <laughs> alsaydık bu alabiliyorduk biliyorsun değil mi?
Evet aptalsın. Bir de benim kartımdan çektin ya.
Ne alaka? Al dedin 10 tane kasa istediğinden.
Ne kasası alacağını da bilmiyorum. Benim kartımdan çekiyor. Çekildikten sonra haberim oluyor.
<laughs>
Steam'de de 3D doğrulama yok ya. Böyle bir saçmalık yok.
Bu ne abi? Mor dedik mi? Gelen mora baksana bir. PNG atmışlar üstüne.
Güzel lan bu, 1 dolar eder.
Ha bayağı güzel. PNG atmışlar üstüne.
1 dolar eder. Yani.
Abi. Bir tane pembe geldi büyük.
Klasik Knife geldi o zaman.
Aynen.
Bir günde iki bıçak.
Bir gün ooo.
Geldi.
Yeni mi bu?
Bu ne kanka biliyor musun?
Böyle.
FLAŞ. Ne demek FLAŞ?
Bilmiyorum. Sen yayından nasıl okuyorsun oğlum onu?
Ben al.
Hadi ezbere söyledin değil mi? O zaman SC bastım.
Evet.
Ya.
Oy, pop dog yani köpeksin demek.
Sana diyor buna. Sen aldın ya kasaları. Sana diyor.
Sus.
Ha bu arada maç bayağı kolaydı ha.
Konuşma.
Biraz ağladım maç içerisinde. Önceki VS'de de böyle oldu.
Yo.
Bu ne ya?
Çok konuşuyor. FLAŞ. Tek 9.
Tej 9. Verdim bir tane AP.
Klasik Knife geliyor.
Klasik Knife gelmeyecek abi bak. Mümkün değil öyle bir şey.
Gelecek.
Bu mu? Uy.
Evet. Son kasadan gelecek Klasik Knife. Son kasadan Klasik Knife geliyor.
Hemen kasayı açayım, sen söyle.
Üçün biri.
3'ün biri gel. İnşallah çıkmaz da görürüm ben seni.
Geldi. Bıçak ya da Wildfire.
Geldi dedim, pembe geçti.
P90 da olurdu.
Bu ne ya? Çok rezalet skinler veriyor abi.
Oo.
Mor bile vermedi adam akıllı.
Verdi oğlum bir tane.
PNG verdi. Harika.
Bir bıçak gelecek.
Kırmızı.
Ofamas gelmesin. 10 dolar.
Gelsin abi, kırmızı kırmızıdır ya.
Yok 10 dolar.
Lan tamam, al bana o zaman.
Güzelmiş lan. Oğlum kartımsız bilgileri zaten sen de istesen alabilirsin <laughs> yani.
Ben dürüst bir çalışanım derken yine FAMAS geçti, gördün mü?
Evet.
Sen bunu niye sevdin ki?
Çalışanım dedin ya şimdi seni çalışan sanacaklar harbiden ya.
Buna niye güzel dedin?
Bence güzel.
Tamam da güzel dedin, niye bir daha geldi yani?
Geldi bıçak. Son kasadan dedim bak ben sana.
Tamam hadi.
İnanamıyorum. İnan.
Oy <laughs> bir SC
İnan geldi amına koyayım. Niye SC bastın ki ya? Niye?
Bilmiyorum.
O zaman arkadaşlar bu video buraya kadardı. Zaten bir şey çıkmayacağını ben tahmin edebiliyordum. CS20 kasası çünkü berbat bir kasa. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Ki umarım sen de kasaları açarken eğlenmişsindir. Çünkü eline hiçbir şey geçmedi.
Yani enayi kasalarından anca bu çıkar yani. Hiçbir şey vermedi. Bir tane PNG UMP attı yani.